Bu olmaz. Aa, bu sana göre değil. Ee, <laughs> bu da değil. Of, bunlar elbiseler. Bunlar hiç olmaz. O montlar güzelmiş de neyse. Ha işte bak. Necati, sana göre bir şeyler bulabildim. Bak bahçıvan pantolonu. Bunlar çok rahat oluyor.
Üf.
Tamam. Bak burada çok güzel gömlek pantolon var. Buna ne dersin?
Ya Ümit ya, kıyafet alacağız diye beni bebek mağazasına getirdin. Oldu olacak bana lazımlık da alalım.
E ne yapayım Necati? Sana olabilecek kıyafetler bir tek burada var. Hem bak bu takım çok yakışacak. Hadi al bunu dene. Sonra fikrin değişecek.
Üf, tamam ya, bırak be.
Ay şu emziklerin tatlılığına bakın. Necati giyindin mi?
Evet.
Bakayım. Aa çok güzel olmuşsun Necati. Pantolon, gömlek bak sana tam oldu dediğim gibi. Sen de beğendin değil mi?
Üf tamam hadi alıp gidelim bir an önce, bak maç başlayacak birazdan. Maç izleyeceğim ben, maç maç. Kasa nerede kasa?
Şu tarafta.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ürünlerinizi alabilirim.
E, ben bunları alacağım.
Üzerinizdekiler mi?
Hı hı aynen.
Tamam, okutmam gerekiyor bir saniye. O, okutacağım şimdi.
Hı hı.
Ee, şöyle dönün lütfen.
Oh.
Ee, bir de böyle dönün.
Ay.
Ee, tamam, yeterli.
He.
Eh, tamam, teşekkürler. Ee, hepsi toplamda bin beş yüz.
Ne bin beş yüz lira sadece bir pantolon bir gömlek olur mu?
Necati tamam dur. Tamam sakin ol. Zaten ben ödeyeceğim. Sana söz verdim ben ısmarlayacağım diye.
Ha sen ısmarlayacaksan tamam.
Kart mı olacak, nakit mi?
Eh, eh, nakit nakit vereyim ben. Eh, eh, şöyle. Heh, şöyle. Bin.
Hı.
Eh, diğerlerini de şey yapayım. Bir saniye. Ay aksi beş yüzlük banknot yok ki, yüzlük var. Hah bir tane daha binlik buldum ben. E buyurun.
Hadi ya hadi Ümit hadi hadi.
E, tamam tamam para üstüne alayım gideceğiz işte. E,
Hadi dedim sana hadi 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 hadi.
tamam tamam.
Evet, güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Aa, aa, aa. Oo, tezgahınızın altında bir cüzdan var hanımefendi.
Ah, öyle mi? E, teşekkürler. Bir bakayım. Ay, içi de para dolu. Hangi müşteri düşürdü acaba? Ne zamandan beri orada? Ee, sahibine ulaştırmak iyi olacak. Güvenlik kamerası kayıtlarından bakabilirim. Bütün günü tarayalım bakalım. Ah, bir şey buldum galiba. Bir şey mi düştü yere? Biraz geri alıp yavaşlatayım.
Aa, evet, bu müşteri hatırladım. İşte cüzdanını düşürdüğü an kameralara yansımış. Kendisi bizim devamlı müşterimiz. Sistemde kayıtlı telefon numarası var. Arayıp da haber vereyim.
Alo?
Alo, merhaba e, Ümit Hanım.
E, buyurun.
E, ben sizi Ayşe'nin mağazasından arıyorum da e, bir saat önce alışveriş yapmıştınız. Cüzdan düşürmüş olabilir misiniz?
Ya evde ben de her yerde onu arıyorum. Markette de rezil olduk. Cüzdan size mi düşmüş?
Evet evet mağazada düşürmüşsünüz. E, isterseniz buradan gelip alabilirsiniz.
Tamam tamam hemen geliyorum. Çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler. Tamamdır, gelip alıyor. Ben bunu kasaya koyayım. Burada daha güvenli.